Kızmadın değil mi anne?
Kızmadım. Madem böyle bir yeteneğin var biz niye kullanmıyoruz seni?
Yok anne ya, modellik hiç bana göre değil.
Çok iyi iş çıkarmışsın ama. Öykü var diye mi yoksa? Ha?
Ya ne alakası var? Doğuştan yetenekliysem ben ne yapayım?
<laughs> Az önce öyle demiyordun ama. Çevir kazı yanmasın. Neyse, sonra yemek yiyelim mi? Beni al evden, ha?
Tamam alırım da nereden esti şimdi bu? Hayırdır?
Hayır, hayır. Hadi öptüm canım. Manken oğlum benim.
Ya anne deme şöyle ya.
Kapadım.
Hadi görüşürüz.
Biz baş başa yemek yemeyecek miydik babacığım?
Kalabalık olmak iyidir.
Siparişleri verelim o zaman. Ben deli gibi acıktım.
Bekle, birileri daha gelecek.
Hayda.
Neyin var oğlum?
Pek iyi uyuyamadım babacığım. Yemeği yiyip hemen eve kaçacağım. Yorgunum biraz.
Tamam, iyi ol da.
Hani baş başa yiyecektik?
Ya yabancı yok. Hadi ne olur gülümse.
Ha, buyur şimdi cenaze namazına.
Baba, sen de mi?
Ne oldu oğlum?
Ya Ayaz'la barıştırmak için mi beni buraya çağırdınız?
Siz Ayaz'la küs müydünüz? Bilmiyordum ki.
Hoş geldiniz Önem Hanım.
Hoş geldin Ayaz.
Hoş bulduk.
Şöyle otursana.
Acaba fuşya mı, bu mu? Sizce hangisi?
Ne şimdi bu? İsim mi anlayamadım.
Heh, bak sonunda benimle aynı dili konuşan biri çıktı. Teşekkür ederim Burcucuğum.
İzninizle ben bir konuşma yapmak istiyorum. Öncelikle Fuşya iyi bir isim değil. Tabii bunu söylemeyeceğim. Aslında söylemek istediğim başka bir şey. O başka şeyi de nasıl? Şimdi söylüyorum.
Biz Önem'le birlikteyiz.
Aa, ne bomba haber değil mi?
Aa, gerçekten de bomba habermiş.
Baba?
Ben aslında...
Ayaz Bey'den izin aldınız mı baba? Hı?
<clears throat> Diyecektim ki ben aslında annemle konuşurken...
Ayaz Bey'in ilişkiyi onaylaması lazım. Yoksa olmaz.
Gerçekten mi? Hı? Gerçekten yapacağız mı bunu Mete?
Benim bir şey yaptığım yok. O burnunu sokan sensin.
Sen açık konuşsana.
Daha ne kadar açık konuşayım ortak? Ha? Bence yeterince açık konuşuyorum.
Mete, saçmalama, otur şuraya.
Ayaz ne oluyor?
Evet Ayaz, hadi konuş. Belki benim babam senin annen için yeterince uygun değildir ha. Belki ani bir karar almışlardır. Hadi konuş da onların ilişkisini de boz. Hadi.
Mete, ne biçim konuşuyorsun sen?
Abi sakin olur musun lütfen?
Abi sonra konuşursunuz, yapmayın şimdi.
Oğlum senin aklın yerinde değil.
Evet yerinde değil çünkü beni paranoyak ettin, anlıyor musun?
Ya senin için yaptım ben. Ne yaptıysam iyiliğin için yaptım.
İstemez ortak. Anladın mı? İstemez. İyiliğin de kötülüğün de senin olsun.
Mete tamam.
Madem benim iyiliğimi istedin, niye ben bu haldeyim Ayaz? Ha? Niye ben bu haldeyim? Ben sana söyleyeyim. Çünkü sen sadece kendi mutluluğunu isteyen bencil herifin tekisin. Anladın mı? Bencilsin.
Mete, oğlum sakin ol.
Yazık ya. Vallahi çok yazık.
Ha yazık. Yazık tabii. Bırak ya.
Kabahat bende zaten.
Hala konuşuyorsun lan.
Bana bak.
Hala bir şey diyorsun orada.
Mete.
Ya adam ilişkimi bozmuş ya.
İyice çocuklaştınız ya.
Ya oğlum gel otur şöyle biraz.
Burcucuğum nasılsın?
Nasıl geçti Emre'yle onu merak ettim.
Hayatım burada kıyamet koptu.
Nasıl? Neredesin ki sen?
Yeter, bu kaçıncı baba ya?
Babamla Önem abla birliktelermiş.
Bu adam hep böyleydi ya, hep.
Ne?
Bak hızlıca özet geçiyorum şimdi çünkü çok müsait değilim.
Ya ben de insanım. Yeter artık ya.
Zaten Ayaz'la abim de birbirlerine girdi.
Yine mi? Ayaz nasıl?
Çekip gitti. Biz de abimi sakinleştirmeye çalışıyoruz burada.
Nereye gitti peki?
Bilmiyorum. Döndü sırtını çekip gitti işte. Alo.
Tamam, tamam Burcu. Konuşuruz sonra.
Hadi gel. Tamam baba, tamam ben iyiyim, tamam. Tamam ben iyiyim.
Ama çok üstüne gittin Ayaz'ın, kırdın adamı.
Ya kırdıysam kırdım, tamam mı? Kırdım. Ayaz'ı da kırdım, Şeyma'yı da kırdım, sizi de kırdım. Ama bir dönüp bana sormuyorsunuz sen nasılsın Meteciğim diye. Ha? Kırdım ya sizi. O yüzden hepinizden teker teker özür dilerim. Affedersiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.